İnci'nin dedesinin büyük bir bahçesi vardı. Çocuklar bu bahçeye İyilik Bahçesi ismini vermişti. İyilik Bahçesi'nde bir sürü incir ağacı vardı. İpek ve arkadaşları burada gülüp oynardı. Bazen ip atlar, bazen inekleri otlatırlardı. Buradaki tüm hayvanlara ve bitkilere iyi davranırlardı. Bugün yaralı bir kirpiye yardım edip onu iyileştirdiler. İyilik bahçesinde birçok iş yapılırdı. Çocukların en sevdiği iş incir toplamaktı. İsmail dede incirleri toplar, köydeki herkese dağıtırdı. İnci, İpek ve İlker de ona yardım ederdi. Bu incirler herkesi mutlu ederdi. Bu yüzden herkes bu bahçeye iyilik bahçesi derdi.